Selamlar bugün.
Ee, Ultimate Custom Night oynuyoruz. Yanımda Ecrin var.
Evet.
Five Nights at Freddy's'in, yani F N A F'ın bütün karakterleri burada.
Sen seç.
<laughs> Hadi.
Aracı.
Sen seç. Benim ofisim falan yok burada. Ofisler, power-up'lar var ama ben yani oynadım da aslında bu oyunu çok kez. İşte şu anda oynamamış gibi gözüküyor.
Aslında arkadaşlar biz bunu yani videolara yeni başladığımız günlerde de çekmiştik.
Evet. Yok, bu oyun değildi, o başkaydı.
Ay baştan.
Çok saçma bir şey, videoydu o. Onu büyük ihtimal kaldıracağım. Evet hadi.
Başta, en başta.
Hayır hadi. Sen bir şeyler seç bakalım. Bak sana şöyle aydınlık yapayım.
Şunları seçmeyeceğim. Bunlar çok korkunç.
<coughs> Sen karar veriyorsun, ben değil. Kafası gözüküyor sadece, şöyle yapayım.
Hmm. Şu sümük adamdan istiyorum.
Sümük adam.
<laughs>
<laughs> Başka?
En sevdiğim karakterlerden biri bu olduğu için bu.
Tamam, bu otistikten istiyorsun.
Bir de bu Chica.
Çıkamam. Bu kadar.
Bir de şu tatlı Chica.
Tatlı çık. <laughs> Tatlı çık. Evet.
Başka seçeyim mi?
Ne seç. İstediğin kadar seçebilirsin.
Hepsi.
Hepsini seçme ama işte o zaman sıkıntı olur. Bu ne?
O.
Ha bak şuradaki şu var ya, şu kova.
Aha.
O bana jumpscare attı daha demin oyuna ilk girdiğim zaman. Vuracağım kellesini onun. Heh. Onu mu seçiyorsun?
Aha. Bunlar çok korkunç olmuyor.
Ee, sonra bu otistik.
Bir de bu. Aha. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde biliyor.
Başka başka seçecek misin?
Bu arada abi en korkuncu da şu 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 şu.
<laughs> Başka seçecek misin?
Bir de şu piyano adam.
Piyano adam.
<laughs>
Piyano adam. Başka?
Bir de şunların ikisi.
Allah'ım bütün otistikleri aldı ya. Heh.
<laughs> Bütün otistiklere yok.
Başka? <clears throat> Yok mu?
<laughs>
Tamam. Yok değil mi?
Aa dur. Bir tane de şu Chica.
Ya bir git. Allah Allah.
Ya bütün Chica'ları almak istiyorum.
Ya bir git, Chica'ları almak istiyorum. Bunu da almak istiyor musun?
Aha Chica. Hayır.
Ya da bunu.
Vazgeçtim.
Bunu istiyor musun?
<laughs> Yok hiç.
He, o zaman susacaksın.
Aa!
Tamam hadi telefonunu seçtim.
Telefon.
Yeter artık, daha seçme.
En sevdiğim arkadaşımı seçtim. Çok
Evet, iki bin puanlık bir challenge. Şimdi bu Chica ne yaptığını bilmiyorum. Bu şeyi yapıyorduk, sağdan geliyordu. Bunu biliyorum, şeyden kafası gözüküyor.
sümük adam.
Bunu sarmak lazım, onu otomatiğe alırız. Bunlar zaten öldürmüyor. Şu öldürüyordu bu biraz. Ya bunlar boş işler yani. <laughs> Dur şimdi şunu bir oğlum.
Allah.
Ee, dur şimdi nasıl yapıyorduk? Şunu yapıyoruz. C C C. Heh.
Ses geldi. Diye.
Oyun biraz sanki ağır çalışıyor. Neyse.
Evet. Ah.
Bir şey olmaz. Aa, otistik var orada.
Arabayı kapat. O jumpscare, evet. Jumpscare attı. Oğlum. Hah. Tamam. Bu gece başka hiçbir şey yapmama gerek yok. O yüzden şeyi trolleyeceğim. Bu gevşeyi trolleyeceğim.
Telefon.
Hop.
Uh-oh, how unfortunate.
Ah, ya hayır ya. Bu yeni karakter ekledi şimdi.
Uh-oh, how unfortunate.
Abi bir de bilmiyoruz yani hangi karakter, Allah bilir.
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Eşek. Tam bir eşek. Vallahi taklaya geldik. Evet. Maalesef yeni bir karakter. Aha. Bunu eklemiş. Yok bu zaten vardı, evet. Ara sıra geliyor eşek. Şurayı kapatıyorum ben. Tamam, bu bizi eklememiş. Bunlardan birisi de yok gibi. Alayım. Oğlum. Bitti mi? Bitmiş. Aç orayı.
Geliyor sümük adam.
Sümük adam. Sümük adam.
Sümük adam.
<laughs> Sümük adam. Aa, bu niye geldi şimdi ya? Bunun bir de gitarını mı bulacağım ben? Aa burada. Aa vallahi burada. Heh, gitti.
O gitar mı çalıyor?
Oğlum sağ... Hayır, onu gitarını bulman lazım. Oğlum. <laughs> Hayır ya bir git.
Niye böyle oldu?
Herkes gelmeye başladı üzerime şu anda. Allah'ım bu da bir bulandırdı geçmedi ya. Elin sadece gözleri gözüküyor. <laughs> Çok iyi. <laughs> Evet. Aman. Ee, şunu şöyle yap. Şu obez nerede? O obezin burada bir şey daha var.
Sümük adam geliyor.
Sümük adam. <laughs> Sümük adam ya. Aa geldi bak, obezin kafası gözüküyor orada.
Ha oradan mı? Ben kapıdan sanıyordum.
Yok, onun orada kafası gözüküyor, kellesi. Onun kellesini koparıyorum ben. Evet, iki bin puanlık challenge bitecek zaten. Of, git şuradan ya. yüz on altı şarjım mı var benim? yüz on altı şarj. Aha, maskeyi tak.
I'm ready for my close-up.
Abi git Allah rızası için. Bir de geldi kafamın önüne ya. Şimdi şu papağanı tıkladığımız zaman bir tane e, Fox çıkıyor, Rockstar Foxy diye. Eğer onu e, o ya jumpscare atıyor ya da bize yardım ediyor ama büyük ihtimal jumpscare atacağı için o şeye hiç girmeyecek zaten. Heh.
Bir daha da o dinozordan seçmeyeceğim.
Dinozor.
Hani zaten balık şey yapıyordu ya o.
Heh.
Çok kötüymüş. Hep çıkıyor baksana.
O, o biz aha. Ne oldu? Evet. Taklaya geldik.
Let's go somewhere more private.
Başarısız. Görev başarısız oldu. Ama batarya kazandık. yüzde iki ile başlıyoruz. yüzde yüz iki. Evet. Şimdi yeni karakterler seç hadi.
Ay. <laughs>
Jumpscare atarsa sana atacak ya, ona göre yani.
Hayır şimdi bu bütün hepsinden seçmek istiyorum. Böyle bütün korkunçlardan ama.
Evet, başka. Bu otistik biraz ama şey ya, iş, iş yapıyor. Seçeyim mi yine de?
Bence on sekiz.
Seçeyim mi? He?
Şu, şu oyunların ikisi kesinlikle. Hatta şunu seçme.
Tamam, bunları seçiyorum o zaman.
Niye onu dokuz yaptık tövbe tövbe.
Evet hadi.
Niye bunu seçmedin?
Hadi hadi.
Seç.
Bunu, bunlar, bunları seçeyim.
Hı hı.
Tamam o zaman. Bu sağdan mı geliyordu, soldan mı geliyordu?
Fark etmez, görürüz.
Right, left, evet. <coughs>
Şu en korkuncundan seçiyorum.
Tamam, bu otistiği izlemek lazım. Bunların ikisi mi?
Hı hı.
Tamam, bu basit. Şöyle heh. Abi bu da, bu da biraz sıkıntı ama ya.
Arkadaşlar bu
Seçeyim mi yine de?
Tamam.
Seçeyim mi? Heh.
Sıkıntıları seçme bu.
Ya bunlar çok şarj yiyor. O sıkıntı değil. Bunu seçebilirim.
Şunu hiç seçme, o çok kötü. Hep çıkıyor, hep çıkıyor, hep çıkıyor.
O otistik o. Hep çıkıyor, hep çıkıyor, hep çıkıyor.
Tamam, bu kadar.
Şunu da yirmi diyelim ha. Bu kadar mı?
Heh.
Şimdi şunu kapatalım. Bu yüzü geçmemeli Ecim. Bak şunu, şu var ya.
Mhm.
Yüzü geçmemeli. Yüzü geçerse o gözsüz o gözsüz çıka var ya. Bizi taklaya getirir.
Mhm.
O yüzden o şey yapmamalı yani.
Maskele, maske taksak bile mi?
Bir de şimdi sessiz ol çünkü kapıları dinlemem lazım. Ona göre kapatacağım. Güç sesi falan gelirse. <coughs>
Peki nasıl engelleyeceğim bize gelmez?
Nasıl açıyorduk şunu? Heh. Ah tamam.
Abi yüze geliyor.
<coughs> Kapattık. Gitti. Süper. Gülünce, o gülünce öyle gülünce bunu kapatıyoruz. Böyle kalın bir sesli bir şey gülünce şunların ikisinden birini kapatacağız. Defol git buradan. Kuş. Bulut bu.
<laughs> Oradaki bulut işte.
<coughs>
Yeşil değil, mavi.
Yapacak bir şey yok.
Pardon, beyaz, mavi, bir de gri.
Şöyle kapatabiliriz bunu.
Değişik.
Sen şuraya bak, tamam mı?
Nereye?
<coughs>
Tamam, ben sadece oraya bakıyorum ve yükseliyor ama çok değil.
Bir ses mi getirdi? Gitmiştir herhalde. Ay yanlışa bastık. Tamam. Şunu açalım, sıkıntı yaşamayalım. Hop kapattım ben.
Soldan gel.
<laughs>
<laughs> Ecrin Allah korktum.
Ama nedense bu seksen ay doksanı geçmiyor. doksan oluyor gidiyor.
Tamam.
Geçmiyor.
<coughs>
Bak.
Ya ben yapıyorum onu çünkü.
Ne? Ne yapınca geçiyor? Geçiyor? Ha?
Ne? Şunu şöyle kapatırsam bak bu pervane dönüyor ya, ona göre.
Niye o?
Kapatırsam böyle yükseliyor. Açarsam düşüyor.
Ama hep de açmamak lazım değil mi?
İkisini de kapattım. Bu otistikler güldü. Tamam. Açabilirim artık. Burada başaracağım.
Aa, ben sayıya bakıyorum. Sen onu kapatabilirsin.
Tamam.
seksen oldu mu sana söyleyeceğim.
Sen doksan oldu mu söyle.
seksen. Ha tamam. doksanda. Dokunma. Bir şey oluyor dedim.
Oğlum, <laughs> o geçen videodaki şeyi yapacaktım.
Neyi?
Otistik Can güldü. Tamam. Ee, geçen videoda ben şöyle yapıyordum kafama. <laughs> Onu yapacağım. Yapacaktım.
Ay kaşınıyor.
Bu otistik geldi. Basayım şuna bir kez ya. Ama işte şu anda saat çok şey. O risklere girmem. Ecrin.
Hı.
Yola yapalım mı?
Nasıl?
Yapıyorum. Üçünü de kapattım, bunu da açtım. Vazgeçtim. <laughs> Çok hızlı gidiyor. Şunu kapat, gelecek o otistik. Oğlum yola yapıyor. Dur zaten. Şöyle yapalım. Evet, kazandık. Al. Sen gel. bin iki yüz puan.
Çok iyi.
Yeni yüksek skor. Bu ne? Aha. Bir şey çıktı, bu ne? Anime. Anime çıktı.
私はここ で同じ冷たい朝飯を
Anime Freddy.
Fıça fıça fıça.
再び食べている。
Arkadaşlar şu anda ses çok iğrenç.
私はコーンフレークが嫌いだ。
Büyü yapıyor olabilir, bilmiyorum.
それは十分においしいが、私の口の中を切り裂き、後で後悔することになる。しかし私は、それこそが戦士であり、集中と 秩序を学 ぶ一環だと思っている。
Oo. Çok iyi ya. Freddy'ye bak. Korkutucu Freddy.
Benim de
Ya bunu atlatamıyor muyduk ya?
たとえお前が。
kafam...
Heh.
<coughs>
Atladık, tamam. Ofis iki binde açılıyormuş, ikinci ofis, tamam.
Bu arada biz bunun şeyini yapmıştık arkadaşlar.
Evet. Başka seç hadi. Bir tane seçtim şu an.
Ben şu...
O mu?
<coughs> Bütün tatlı olanları seçeceğim.
Kız mıymış lan bu, şey diyor. Seçerim.
Domuzcuk.
Bu mu?
Hı hı.
Diye.
Ay bu.
Bu normal Freddy değil mi?
Ha.
O zaman bunu seç.
Tamam seçtim. Ya oğlum biraz kameraya gözük lan.
Ya ne yapayım? Al.
Heh gözüktü.
Oğlum.
Ha kafa. <laughs> Kafayı buldu.
<laughs> Bir tane şu.
<laughs> Bu mu? Tamam bunu seçtim. Başka? Bu.
Hmm.
Tamam.
O zaman normal Chica seç.
Bu mu?
Aha.
Oh yeah.
Şapkasını yaptığımızı seçtim. Tamam. Bu kadar.
<laughs> Bu mu? Şimdi bunların ikisine maske takacağım. Bunu hemen şey yapacağım zaten. Bunların ikisine ara sıra bakarım. Buna bakarım. Ee, evet şarjı harbiden eşek gibi kullanacağız ama sıkıntı yok yani. Kardeşim bunlar bizde.
<laughs> Bir altındaki
Hadi başladı hadi.
Bonnie.
Bak. Hemen sen şuraya gel.
En sevdiğim karakter burada Freddy ve Bonnie.
Hop. O otistiğe bak nasıl geliyor.
Tövbe tövbe. Böyle.
Otistik işte.
<laughs>
Ana bunu unuttuk. <laughs>
I recognize you.
Onda ne yapacaktı?
Bir şey yapacaktım onun. Ee, hadi ben seçiyorum bu sefer. Tamam ben seçiyorum.
Hmm.
Şimdi bak hiç zarar vermeyenleri seçeceğim sadece. Bak en yüksek puanı oynayacağım ha. En yüksek puan. Hadi bakalım. Ee, şunların ikisini al. Bunlar otistikler bir şey yapamıyorlar. Sen gel. Sen gel. Sen gel.
Sümük adam.
Şu otistikleri alalım.
Sümük adam.
Sümük çetesine. <laughs>
Ya sen sümük çetesini topladın. Al, al şu sümüğü de al. Al şu sümüğü de al.
E buna ne?
Al şu sümüğü bile al.
O güzel değil. Ha şu sümüğü, e, sümükleri alacağım.
Sümüklerin hepsini al.
Şu balıkçıyı alalım. Hamsi tutsun.
Ya abi o balıkçı çok kötü ya.
<laughs> Hamsi tutsun bizi.
Hep çıkıyor.
Bir şey olmaz da. Bakayım bu sümüğü alalım.
Sana sümük, sümük çetesi yapayım mı?
Bak. Bak üç bin sekiz yüz puan. Hatta bir tane daha ekleyeyim dört bin olsun. Kim olsun o? O kim olsun? Bakalım bakalım bakalım.
Sümük çetesi. Hom hom.
Şu olsun.
Aa, ben uyuyacağım.
<laughs> Uyuma hadi bak son bir.
Ya çok uykum var.
Oğlum saat daha bak kaç bakayım. Saat kaç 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 kaç.
<laughs> Ben de bileyim.
Saat onda. onda uyulur mu?
Evet uyu.
onda uyulur mu? Hayır.
Ama benim uyuma vaktim.
<laughs> Şöyle oh.
Abi tam uyuma vaktim gelmiş.
Oh. Ya sen uyumuyorsun ya.
Bir şey gözükmüyor.
<laughs> Kafası gözüküyor. Şimdi şunu Aman.
E bu çok kötü ya. Bize hamsi tut. Gideceğim.
Maske.
Aa.
Böyle otistiklere karşı maske kullanıyoruz. Allah!
Sümük adam.
Sümük adı.
Sümük adamın çetesi.
<laughs> X'e bastım, ne yaptım ben? X'e basıp bir şey açtım mı ben? Lan sen de mi geldin? Otistiklere bak ya.
I'm ready for my close-up.
Oh.
Evet. Şunları ışık tutayım. Abi şunda var ya abi. Şu anda çok pis odaklanıp konuşamıyorum.
Şimdi niye konuşuyor? Bonnie. Bonnie oyuncağı gördüm.
Şu otistiğe basalım.
Abi şu Bonnie'nin burnuna baksana.
Bu mu?
Aa.
Şu. Bu ne mi bu peki?
Ee. Kes. Karıştırdım.
Ya otistik sen gitmedin mi ya? Oğlum. Işığı nasıl yapıyorduk? Otistik gelecek. Git lan. Lan. Hayır.
See?
Herkes birden geliyor, kafam karıştı.
Kapat abi şunu. Vallahi ya bir gidin, Allah Allah, taktılar ya. Şu o, otistikteki şey yapıp yapıp duruyor. Dur bir saniye. Heh.
Herhalde çok az.
Sonunda ya. Abi. Oğlum bak vuracağım şimdi kellene. C. Şunu bas. Ah. Oğlum ya bir bulandırıyor var ya elli saat ya.
Arkadaşlar ben uyuyorum, bay bay.
Allah belanı versin oğlum.
I'm ready for my close-up.
Ya bu da çok kötü ya.
Aa yaptım. Vallahi yaptım. Ya abi. Dur. Şurayı kapat. Tamam mı? Heh. Tamam şu an sakin. Defol git lan. Otistik. Saat dört olmuş.
Ne?
Şurayı aç. Tamam, aç burayı. Burayı kapat.
Bir daha da bu gelirse
Şurayı kapat.
kendime tokat atacağım hem de on kere. O bir daha da gelmesin. Pembe canavar. Pembe çıkar.
Heh. Sonunda ya.
Abi o pembe çıkar çok kötü. Değil mi?
Hı hı.
Hayır, bulandırıyor.
Abi git ama sen de vallahi balığı tutacağım şimdi sana. Dur. Her şey karıştı şimdi. Ha şimdi sen kapatacağım. Gel yine otistiklerden bir tane. Oh. Vallahi bunaldım burada ya. Abi bak ikisi bir anda geliyor bir de.
O pembe çıkar gelirse kendime yemin ederim ki on kere tokat atacağım. Bak o kadar yemin ederim.
Ah sonunda. Bitti.
Hadi ben gidiyorum.
Abi dinle dinle. dört bir. Tamam. Ee, bir saniye ama videoyu bitirelim mi? <laughs> Yani terbiyesizlik yapma kardeşim ha. Evet, bitir videoyu.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.